この列車は成田エクスプレスにじゅうはち号新宿行きです。途中、東京。
Shinkansen hızlı trenine binmek için bir başka istasyona gidiyoruz önce, Narita Havaalanı'ndan. Ee, Narita Havaalanı Tokyo'nun şehrin bir tık dışındaki havalimanı. Etihad oraya iniyor. Ee, kırk kırk beş dakika galiba gideceğimiz istasyona. Tokyo'dan, yani Tokyo istasyonundan ya da Shinagawa mıydı?
Shinagawa.
Shinagawa olması lazım. Yanılmıyorsam Shinagawa istasyonundan aktarma yapacağız.
Kesinlikle attık ama. <laughs>
Oradan hızlı trene bineceğiz ve akşam altıda da Kyoto'da olacağız. Umut ediyorum ki hesaplamalarım gerçekleşirse yedi yedi buçuk gibi de şehri gezmeye başlayacağız.
Ama şuradaki evlerin güzelliğine bakar mısın?
Evet, gerçekten arkadan evler güzel.
Evet, Kyoto'daki minik tatlı güzel odamıza geldik. Ortak banyolu tercih ettik. Zaten uzun bir tatil olacak. O yüzden de e, çok da açılmak istemedik açıkçası. Şimdi odamızdan çıktık. E, hızlı hızlı gidip valizlerimizi bıraktık ve çıktık. Başka hiçbir şey yapmadık. Aslında acil duş almamız lazım ama <laughs> vaktimiz az diye.
Artık kokmuyoruz. Kendimize kokmuyoruz. O aşamaya geldik.
<laughs>
Artık bence evsizler bence böyle yaşıyormuş. Yani e, bir yerden sonra kokmuyorsun. Kendine kokmuyorsun en azından.
Vaktimiz az diye hızlı hızlı çıktık. Şimdi oteldeki kızdan da bir e, öneri aldık. Nerede ramen yiyelim diye yakınlarda. O da bize e, sokağın başındaki yeri tarif etti. Güzel gayet dedi.
Burada bizi şu konuda uyardılar. Buyur etmeden sizi e, restorana direkt girmeyin. Zaten davet ediyorlar diye.
Kemal'im nereden koşarak geldim?
Şimdi aslında gelmeden önce yine bildiğimiz bir detayı çok yorgun ve gerçekten aç olduğumuz için atladık. Şu anda bulunduğumuz mekan sadece nakit para kabul ettiği için ve biz daha cebimizdeki dövizi bozdurmadığımız, yen haline getirmediğimiz için benim gidip bir A T M bulmam gerekti. Ve Uzun zamandır hiç koşmadığım kadar yaklaşık bir kilometre git gel koştum. Bu yemeği kaçırmamak için. Galiba çok da kaçırmadım. Bir de tutabilirsem güzel.
Kemal sen şu an tutabiliyorsun.
Niye?
Sen bari tutabiliyorsun.
Ha, tutuyorum da.
Kemal e, yokken benim çabam. En sonunda şöyle bir şey yaptım. Bunu böyle aldım. Bunu da böyle tuttum. Böyle. İkisini de çeviriyorum. Mevzu tabaktan kalktı mı kalktı. Tamam. Demek ki böyle tutulacak bunlar artık.
Ee, iyi bir ramenci belli ki. Sıraya giriyor insanlar. Ya bunu yemesi çok zor.
Hadi hızlı ye.
Ama çekmem lazım bunu. Gerçekten de güzel.
Tavuğun da tadına bak.
Muhtemelen elle yiyorlar ve biz şu anda saçmalık yapıyoruz. Gerçekten de güzel. Tavuk çok güzel.
Bu neydi? Biz söyledik ya ne bu diye.
Kimuchi.
He, onun turşusu. O turşuya da bak bakalım. Buraya onun üzerinden kaç verirsin?
Ya ben hani biz İstanbul'da da iyi kötü uzak doğu yemekleri yedik ama gerçekten çok güzel. Yani onların içinde çok güzel. Galiba hesap iki bin üç yüz otuz yen geldi. Yani altı yüz liradan az bir hesap ödedik. beş yüz küsür lira.
Şimdi e, tapınağa gidiyoruz. Ne tapınağına gidiyoruz?
Şimdi yani Shinto tapınağı olsa gerek. Shintoizmin bir tapınağı. üç kilometre gösteriyor. Şimdi bir kere daha haritaya bakacağız. üç kilometre yürürüz zaten. Onda sorun yok ama yürüme yolu güzelse yürüyeceğiz, yoksa başka bir çare bakacağız. Gece yirmi dört saat açık orası ve çok güzel aydınlatılmış bir tapınak. Havada çok güzel şansımıza. Yani Aralık ayı artık. Ama e, ne ciddi bir soğuk var ne de hava yağışlı. Biz de bunun keyfini çıkaracağız şimdi.
Japonya'daki ilk sabahımızdan herkese merhaba. Hostelimizden çıkış yapmaya hazırlanıyoruz. Burası lobi katı. Sakura Teras Atölye bu otelin adı. Kardelen de üzerine giyiniyor şimdi. Burada böyle bir ortak alan var. Kendi kahvenizi, çayınızı hazırlayabiliyorsunuz.
Normalde paylaşımlı tuvalet, paylaşımlı banyo vesaire bunların hepsi hep beni endişelendiren şeyler.
Fushimi.
Asla istemediğim şeyler aslında ama bu kadar çok geziyorken mecbursun daha ucuza getirmeye, konaklamayı. Genel olarak söylemek istediğim, e, şu zamana kadar bu ikinci herhalde paylaşımlı bir yerde kaldığımız.
iki üç, belki biraz daha fazla.
Diğerlerinde hep şansımız odamızda duşumuz oldu falan, paylaşımlı diye aldık odaya duş, tuvalet vesaire şansımıza denk geldi. Ama hiç öyle bir sorun yaşamadım. Bu da çok, e, temizdi, gerçekten çok temizdi. Daha önceki kaldığımız paylaşımlı tuvaletli banyolular da hep çok temizdi. Ama bu çok çok daha fazla temizdi.
Almanya'daki de öyleydi, evet.
Üst düzey bir temizlik.
Burası çok, yani gerçekten de banyoya çok önem veriyor Japonlar.
Yani,
Yani uzun uzun vakit geçiriyorlar. Ee, ve ona göre de yani ortak banyo kültürü onlarda aslında bir yokluktan değil, hala hazırda. Ya bizdeki hamam gibi. Aslında evet, hamam kültürüne çok yakın. Ee, çok da seviyorlar. Birçok yerde de insanlar paralı evlerinde istedikleri banyoları olsa da gidip yıkanıyorlar. Burada da aynı şekilde. Hakikaten güzeldi.
yani dememiz o ki, e, konaklamaya çok para vermeyin arkadaşlar. <laughs> Ortak banyolu, ortak tuvaletli direkt tutabilirsiniz. Hiç endişelenmeyin, gayet de temiz oluyor. Şimdi biz, e, tapınağa doğru yola çıkıyoruz artık, çıkıyoruz otelden.
Fushimi Inari Tapınağı'na gidiyoruz.
Şimdi kırk dakikalık yolumuz var yürüyerek, aslında otuz beş dakika ama kırk dakika işte. Hem, e, etrafı gezeceğiz hem de dedik, e, toplu taşıtla gitmektense daha fazla hissetmek için Kyoto'yu <laughs>
Aynen.
yürüyerek gitme kararı aldık. Ya zaten, e, otelin konumu gerçekten çok iyi. Her yere hep yürüme mesafesi. Dün akşam da çok keyifli oldu bence. Dönerken taksiyle döndük. Taksi fiyatları nasıldı Kemal?
Ee, yani Türkiye'deki gibi ucuz da değil, pahalı da diyemem. Yaklaşık herhalde bir dört yüz beş yüz lira verdik ama yürüme mesafesi bir saatlik bir yerden bahsediyoruz. Hakikaten hem dün soğuktu ve çok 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 yorgunduk. Ee, yaklaşık dokuz saatlik bir uçak yolculuğunun bitiminde üç saat, üç buçuk saatlik de bir tren yolculuğuyla buraya geldik ki yine dayanamadık, tabii ki gezdik.
Biz bir tane otel tutmuştuk Kyoto'da. Sonra son dakika onu değiştirdik. Çünkü o aşk oteli diye bir şeymiş. Ondan sonra endişelendik. <laughs> Sonra e, oteli değiştirdik, burayı tuttuk. İyi ki burayı tutmuşuz. Burası çok güzelmiş. Ama e, bu aşk otellerinin altında da işte e, yorumlarda e, şeyler falan yazıyor. İşte kameralar var falan filan diye e, takılmayın. Yok mu şöyle bir şey? E, tamamen çiftler için iyi bir deneyim sunan.
Ya aslında evet aşk oteli diyorlar ama ya birazcık hani işte fantezi oyuncaklarının da olduğu bir seks oteli çoğu aynı zamanda.
E,
Orada benim sonradan açıkçası vazgeçmemin nedeni şöyle şeyler yazıyordu. Kapıdan çıkmak için lobiye galiba bir telefon açıyorsunuz, onlar açıyor sizin odanızın kapısını falan gibi şeyler yazıyordu. Yanlış yönlendirmek istemem ama çok fazla buna benzer yorum vardı. Ola ki böyle bir şey tuttunuz ki yani açıkçası niye bu kadar ben de endişe ettim bilmiyorum.
gel karşıya geçeceğiz.
Gayet eğlenceli bir tecrübe de olabilirdi çekmek açısından da. <laughs> Ama aklınızda bulunsun, yetişkin otelleri demek lazım aslında herhalde. Yetişkin otelleri burada bazen çılgın olabiliyormuş.
Ama e, genel olarak yani e, Japonya'da bu yapılması gereken şeylerden bir tanesiymiş yani.
Evet.
Öyle endişelenmeyin, tutun, hiç önemsemeyin yani. <laughs>
Ya burayı koyar mıyım bilmiyorum ama izledik baş biz de. Bir de böyle hani mastürbasyon <laughs> otelleri falan varmış ama bu, bu öyle kusur ya ama söylememiz gerek, kusura bakma.
Of.
Ya o daha bekarlar için herhalde bir şey.
<laughs>
Ee, bahsettiğimiz o değil. Yani bayağı çiftler için hazırlanmış odalar çok fazla var burada. Öyle birkaç tane değil. Ama dediğim gibi daha fazla bilgimiz de yok bu konuda. Fushimi Inari Tapınağı'nın sınırları içindeyiz anladığım kadarıyla. O girişteki taklar başladı. Bunların ismi vardır herhalde.
Bana daha yeni yeni geliyor.
Ne o?
Japonya'dayız.
Evet, tapınağın tepesine tırmanırken bir e, restoran tarzı bir yer bulduk kendimize. Yerde oturuluyor, ayakkabılarınızı çıkartıyorsunuz. E, benim dizlerimde sorun var. Benim aslında yerde oturmamam lazım. Birazcık zorlanıyorum ama olsun. Bize çay verdiler. Ondan sonra bunlar iki tane sushi'ymiş. Bir de böyle bir şey. Ve tüm bunların hepsi bin elli yen. Ee, iki tane menü aldık. iki bin yüz yen ödedik toplamda.
Yani tanesi iki yüz elli liraya geliyor aslında.
Yani iki yüz elli lira gibi bir rakam. Evet, yemeğimizi yedik. Ee, tapınağı gezmeye devam ediyoruz. Yemeğe puanım on üzerinden üç.
<laughs>
Ben bir şey fark ettim. Japon yemekleri bana uygun değil.
Niye? Dün yediğini çok sevmiştin.
Tamam, dün istisnada.
Ya ne alakası var? Bunu da e, ben sonuna kadar reddettim. Yemeğini yesin diye ama balıklıydı. Kardelen zaten balık sevmediği için.
Hayır, ben ne yediğimi bilmiyor muyum yani? Balıklı diyorum, hayır balıklı değil, nereden çıkartıyorsun balığı diyor.
Ya evet. Yoksa güzel pişmişti bence her şey.
Sen...
Ya balık desem hiç yemeyeceksin.
Hayır, zaten ee, çok net bir şey söylemek istiyorum Kemal'e dair. Kemal'in güzel dediği bir şey çok da inanılmaması lazım yemek olsun. Çünkü adam her şeyi yiyor ya. Adamın bir çizgisi, bir <laughs> sınırı yok. Adam her şeyi yiyor.
Her şeyi severek yemiyorum sonuçta ama yerim, evet.
Yani böyle bir şey kötü dediyse eğer o şey kesinlikle yemeyin, gerçekten kötüdür. Çünkü nadir der ya. <laughs>
Ne diledin Kardelen?
Şimdi şu bir tek olmadı. Geri kalan hepsi gayet iyi ki insanlar beni övdüler bu konuda gayet iyi çiziyor diye. Ben tam olarak e, bu kısmı yapmaya çalıştım ama şu harf birazcık zordu.
İş, işte başarı.
Neyse olsun.
İşte başarı diliyor arkadaşımız. Saga Arashiyama'ya geldik. Burası Dünya Kültür Mirası listesine de giren bir bambu ormanına sahip. Adashino Bamboo Forest.
Çilekler o kadar güzeldi ki yol sormaya diye geldik. Almadan gidemeyeceğiz.
Kardelen nasıl? Rahat mı onun içinde yürümek?
He?
Onun içinde yürümek rahat bir şey mi?
Rahat da şey, bacakları birazcık dar. Yani niye?
O yüzden küçük küçük adımlar atıyorlar işte.
Evet, niye küçük küçük yürüyorlar anlaşıldı. Ben birazcık haldır huldur yürüyorum ama <laughs> önü birazcık bozuldu bir miktar. Kyoto yakınlarında e, bambu ormanına geldik. Şu anda da bir e, bambu ormanının yakınında bir temple varmış. Onun içini gezmeye geldik. E, ona da ayrıca ücret ödüyorsun ama bambu ormanlarına para ödemiyorsun.
Hayır.
E, kimonomu ve saçımı beş bin yene yaptırdım. Yani iki yüz elli lira değil mi? Öyle bir şey.
bin iki yüz elli lira.
Aa, çok pahalıymış ya.
Tabii.
Yaptırmayın abi böyle şeyler. Ne gerek var?
<laughs> iki yüz elli lira mı?
Biz Japon muyuz? Japon muyuz biz? <laughs> Neyse. Çok güzel oldu bence. Hadi gezelim.
Bulunduğumuz Japon bahçesinin göletinde balıkları görüyoruz. Yani açıdan dolayı ve suyun çok da berrak olmamasından dolayı anlaşılmayabilir kamera çekimlerinde.
Ama yemin ederiz ki balık var.
Ve kocaman Japon balıkları. Burası Hana Mikoji Sokağı. Hanamikoji diye de yazılıyor aynen. Buradaki evlerden bazılarında hala geishaların yaşadığı söyleniyor ki Japon toplumunda büyük saygı gördükleri aynı şekilde anlatılıyor. Yani Japon kültürü tutucu bir kültür birçok açıdan. Yani bizim açımızdan bile bırakın Batı'yı çok da anlaşılamayan bir şey. Bence o geishalık yanlış da anlaşılabiliyor. Yani bir hayat kadını gözüyle de bakılabiliyor ki olabilir de. Ama en azından Japonların yüklediği anlam Çok farklı. Burada e, bizden önce burada video çeken başka insanların gerçekten de bir yerden bir yere giderken sokakta o geleneksel kimonosuyla, ayağında takunyalarıyla, herhalde takunya deniyordu, geishalara rastladıklarını görmüştük biz. Yani şans birazcık. Biz de burada deli gibi git gel yapacak halimiz yok.
Bir tane yakaladım, bir tane. Gördün mü?
Ne? Aa, geisha var.
Evet, ben yakaladım.
Nerede? Hadi be.
Evet, çektim. Hem de makyajlı falan da, evet.
Çektin.
Çok güzel bir e, cookie'ci var.
İyi ki bu tarafa geçmişiz.
Cookie, cookie, cookie. Alsak mı?
Ee, şey, fındıklı, meyveli ve çikolatalı, sütlü çikolatalı bir kurabiye diyebiliriz. Kurabiye direkt gerçekten de aldım. Şimdi küçük bir parça koparıp bir deniyorum.
Hmm. Kurabiye gerçekten çok güzel. İyi ki aldırmışım ha. Kurabiyeye ne kadar ödedik?
seksen lira.
Bu hayatımızda harcadığımız en iyi seksen lira.
Yani ne var derseniz hakikaten çok güzel. Kıvamı çok güzel kurabiyenin.
Gerçekten çok güzel. Bu arada burası alışveriş caddesi. Biz hep Kyoto'ya geldiğimizde buraya geliriz. <laughs>
Kyoto Merkez İstasyonu'na dönüyoruz ki şu anda televizyon kulesini gördüm. O televizyon kulesinin zaten hemen arkasında yer alıyor merkez tren istasyonu. Orada kilitli dolaplara bıraktığımız valizlerimizi alacağız ve Osaka'ya geçeceğiz. Tren yolculuğu yaklaşık yarım saat görünüyordu. Bakın şehrin ortasındayız. Biraz susalım. Ağaçlarda herhalde yüzlerce kuş var ve caddeyi inletiyorlar şu anda.